Şimdi arkadaşlar, valla burası neresi ben de bilmiyorum ama yüzüyorum güzel bir manzarayla. Motosiklet keyfi çıkarmaktayım. Hafif hızımızı düşürdük. Burası biraz korkutucu, biraz güzel. Yolumuza 20 dakika var, 15 ile 20 dakika var. İnanır mısın? Buraya neden geliyorum bilmiyorum. Şu dağların arasından sürmek keyifli olabileceği için. Akşam ne yapacağız, sabah ne yapacağız o da belli değil. Belli olmaz. Bir yerde tuvalete gideriz. Benzinliğimizi alınca. Şöyle güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Motorcuya selam. Şimdi sollamak istiyorum bu ağacı, arabayı ama pozisyon yok. Devir düşürelim biraz. Sollamak istediğimizde pozisyon aldığımızda sollarız. Şöyle manzarayı göstereyim size. Hoppa. Güzel bir manzara vardı. Neyse orada manzarayı göstereceğiz diye size. Çok güzel bir manzara. Burası neresi lan? Kankalar. Hafif hava serin. Saat kaç? 7. Günün başında duman, ilk aşkım ilk heyecan. Hiç gerek yok ya. Acayip viraj diyor. Şimdi bak burada bir düzlük var.
Hoppa, şöyle bir durduralım.